Merhaba, videoya hoş geldiniz. Bugün gitarların tarihçesi ve gitarlar hakkında ilginç bilgileri konu edeceğiz. İyi seyirler. Yüzyıllardır çalınan gitarın tarihçesi oldukça karmaşıktır ve çeşitli dönemlerde birçok değişikliğe uğramıştır. Gitarın kökenleri Orta Çağ'a kadar uzanır. Bu dönemde çeşitli kültürlerde telli çalgılar çalınmaktaydı ve gitarın atası olarak kabul edilebilecek çeşitli enstrümanlar geliştirilmiştir. Orta Çağ boyunca Avrupa'da çeşitli biçimlerde ve boyutlarda gitar benzeri enstrümanlar görülmüştür. Ancak modern gitarın atası sayılabilecek enstrüman, 15. yüzyılda İspanya'da geliştirilen Gitarra Latina ve Gitarra Morisca'dır. Bu enstrümanlar, genellikle dairesel bir gövdeye ve genellikle 5 çift telden oluşan bir sapa sahipti. İspanyol gitarı olarak bilinen bu enstrümanlar, sonraki yüzyıllarda gitarın evrimine önemli katkılarda bulunmuştur. İspanyol gitarı, modern gitarın temel özelliklerine sahip olacak şekilde evrilmiştir. Gövde şekli, sap uzunluğu ve teller gibi özelliklerde önemli gelişmeler yaşanmıştır. Ayrıca, bu dönemde gitar müziği, İspanya'da ve Avrupa'nın diğer bölgelerinde popülerlik kazanmıştır. Gitar Avrupa'nın çeşitli bölgelerinde yaygınlaşmıştır. Bu dönemde, gitarın yapımında kullanılan malzemelerde ve tasarımlarında çeşitlilik gözlemlenmiştir. Özellikle Almanya ve İtalya gibi ülkelerde gitar yapımı ve çalımı büyük ilgi görmüştür. Gitar tasarımı ve yapımı önemli ölçüde gelişmiştir. İtalyan yapımcılar, gitarın gövde şekli ve sesini iyileştirmek için çeşitli yenilikler getirmiştir. Ayrıca, bu dönemde gitarın popülerliği Amerika Birleşik Devletleri'nde de artmıştır. Gitar endüstrisi büyük bir dönüşüm geçirmiştir. Sanayi devrimi ve teknolojik ilerlemeler, seri üretim ve gitarın daha erişilebilir hale gelmesine yol açmıştır. Elektrikli gitarın icadı da bu dönemde gerçekleşmiştir. Bu da pop, rock ve blues gibi türlerde gitarın kullanımını daha da yaygınlaştırmıştır. Bugün, gitar çeşitli türlerde müzik yapmak için kullanılan çok yönlü bir enstrümandır. Klasik, akustik, elektrikli ve bas gitar gibi farklı türlerde birçok çeşidi bulunmaktadır. Gitar, dünya çapında müzisyenlerin ve müzikseverlerin sevgisini kazanmış ve müziğin temel bir parçası haline gelmiştir. Dünyanın en pahalı gitarı, Fender Stratocaster, 1969 yılında JimiHendrix tarafından Woodstock Festivali'nde çalınan gitar olarak bilinir ve 2 milyon dolardan fazla bir fiyata satılmıştır.
En büyük gitar koleksiyoncusu, David Brewster, 2010 yılında Guinness Dünya Rekorlarına göre en büyük özel gitar koleksiyonuna sahip olduğu için kaydedilmiştir. Koleksiyonunda 880 adet gitar bulunmaktadır. En uzun süreli gitar çalma rekoru, 114 saat, 6 dakika ve 30 saniye boyunca kesintisiz gitar çalan David Brown, 2017 yılında Guinness Dünya Rekorlarına geçmiştir. Gitarın isim kökeni, guitar kelimesi, Latince cithara kelimesinden gelir, bu da eski Yunanca'daki kitara kelimesinden türemiştir. En hızlı gitar çalan kişi, Con Taylor, 600 BPM hızla gitar çalmasıyla Guinness Dünya Rekorlarına geçmiştir. İlk akustik gitarın tarihi, gitarın atalarından biri olarak kabul edilen kitara, M.Ö. 1500 civarında Antik Yunanistan'da ortaya çıkmıştır. İlk elektrikli gitarın tarihi, elektrikli gitarın atası olarak kabul edilen Frying Pan, 1931'de Rickenbacker tarafından tasarlanmıştır. En fazla telli gitar. Bir gitarın en fazla teli olan gitar, 42 telli The Great Stalacpipe Organ olarak bilinen bir enstrümandır. En uzun saplı gitar, 3.88 metre uzunluğunda yapılmıştır ve Guinness Dünya Rekorlarına kaydedilmiştir. En fazla satılan akustik gitar markası, Yamaha, dünyada en çok satılan akustik gitar markasıdır. En iyisi, Jimi Hendrix, Rolling Stone dergisinin tüm zamanların en iyi gitaristleri listesinde birinci sıradadır. Jimi Hendrix, 27 Kasım 1942'de doğup 27 yaşında, 18 Eylül 1970'te hayata gözlerini yumdu. Amerikalı gitar virtüözü, şarkıcı, söz yazarı ve kültürel bir ikon olan Hendrix rock tarihinin en etkili müzisyenlerinden birisidir. Rock and Roll Hall of Fame, Hendrix'i, rock müzik tarihinin en büyük sanatçısı olarak tanımlar. Bu bilgiler hoşuna gittiyse kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. İyi günler dilerim.